اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ. Göğe bakacak, nasıl Allah Teala direksiz yaratmış. Keyfe rufi'at, nasıl yükselmiş. Diğer ayeti kerimede halakas semavati bi gayri amedin teravneha. Sizin görmediğiniz direklerle Allah Teala göğü yükseliyor, yükseltiyor. Halakas semavati bi gayri amedin teravneha ve elqa fil ardı ravasiye. Yeryüzüne de dağları dikiyor Allah Teala. Belki tefekkür ederiz. Yeryüzündeki sular ve toprakları düşündüğümüzde Allah Teala ne kadar yeryüzünü güzel bir şekilde intizam etmiş, yeryüzünde yaşama kudreti, gücü bizlere bahşetmiş. Bunların hepsini tefekkür edersek o zaman imanımız daha fazla artar. En büyük ibadetlerden birini yapmış oluruz. Seriyyi Sakati'nin dediği gibi el fikru hayrun min ibadeti senetin. Tefekkür etmek bir sene ibadetten daha hayırlıdır. Ve ile semai keyfe rufi'at ve ilel cibali keyfe nusibet. Aynı şekilde dağlar nasıl dikilmiş? Dağlardaki özellik, uzun dağlar var. O dağların iki katının da yerin dibinde olduğu söyleniliyor. Aynı şekilde iki katı da yerin dibinde olduğu. Nasıl Allah Teala bu dağları koruduğunu, muhafaza ettiğini tefekkür edersek imanımız aynı şekilde Allah Teala'ya olan imanımız kuvvetlenmiş olur. Ve ilel cibali keyfe nusibet. Mevla Teala bunu ne zaman söylüyor bu söylediğim ayeti kerimeleri? bin dört yüz sene önce. O zaman bile tefekkürü, o zamanki Arapların düşünmesi gereken şeyler, onların yaşadıkları şey, e, mahalleye çıktıklarında, sokağa çıktıklarında karşılaştıkları şey deve. Deveyle karşılaşıyorlar. Allah Teala'nın yaratmış olduğu o deveyi düşünün diyor. Dağ, aynı şekilde yeryüzünü düşünün. Yeryüzünü herkes görüyor. Şu anda Mevla Teala'nın vermiş olduğu nimetler bize daha fazla. Bunları daha fazla tefekkür ederek, daha fazla düşünerek Allah Teala'ya yaklaşmamız lazım. Ve ilel cibali keyfe nusibet ve ilel ardı keyfe sutihat. Yeryüzü nasıl düpdüzgün diyor. Eğer yeryüzü eğri büğrü olacak olsaydı nasıl yeryüzünde yürüyecektik? Bunu da tefekkür etmemiz, düşünmemiz gerekir. Fezekkir innema ente muzekkir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala şöyle buyuruyor. Sen hatırlat diyor. Sen ancak hatırlatıcısın. Peygamber Efendimiz bize ulaştırdı bu şeyleri. Biz tefekkür edelim, düşünelim. Bu İmam Gazali Hazretlerinin getirdiği delilleri de, o üç delili de tefekkür etmeye. Neden?
Bütün suların hepsi tatlı da deniz suyu tuzlu olduğunu ve deniz suyunun tuzlu olmasındaki hikmetin diğer oraya akan pis sular o suyu bozmaması için, insanların rahat yaşaması için o deniz suyunun tuzlu olması gerektiğine dair İmam Gazali'den nakil yapmıştık. Aynı şekilde insanın yeryüzünde bile anasının karnında yiyip içiyor ve yediklerini içtiklerini dışarıya bırakmıyor. Burada kişinin düşünmesi gerektiğini ve buğdaydaki bir diken var. O diken de Allah Teala kullarını seviyor. Kullarına yiyecek bir şey kalsın diye orada bir diken yaratıyor. O diken, hayvanlar gelip o dikeni dikenden yemek istediklerinde rahatsız olacaklar ve kullara yiyecek kalmış olacak. Bunları getirmiş olduk. Bunların hepsini tefekkür edelim, düşünelim. Mevla Teala'ya olan imanımız e, daha da fazla artmış olur. İmam Er-Ravvas diye bir alim var. Şöyle buyuruyor. La budde min sıhhati tefekkuri fi masnu'atillahi. Allah Teala'nın yaratmış olduğu şeylerde her halükarda düşünmemiz, tefekkür etmemiz gerekir. Tabi tefekkür ettiğimizde Allah Teala'nın celaletini, yüce, yüceliğini düşünmemiz, ondan bir şeyler elde etmeye gayret etmemiz lazım. Son olarak da eserde şöyle geçiyor. Tefekkeru fi âlâillah ve lâ tefekkeru fillah. Allah Teala'nın nimetlerini düşünün, Allah Teala'nın zatını düşünmeyin. Fe inne tefekkura sa'atin efdalu min ibadeti sittine sene. Bir saat tefekkür etmek altmış sene ibadet yapmaktan daha hayırlıdır buyuruyor. Kişi her zaman tefekkür edecek. Yani Mevla Teala'nın yaratmış olduğu şeylerde hikmet aramaya, gafil olmaya. Hayvanla insanın arasındaki fark ne o zaman? Hayvan da düşünmüyor. Eğer biz düşünmediğimiz zaman Allah muhafaza eylesin, bizi Mevla Teala hayvanlar sınıfına koyar. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. O cehennemliklerin kalpleri var ama fakih anla, anlamıyorlar kalpleriyle. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Gözleri var ama gözleriyle ibret nazarıyla bakmıyorlar. وَلَهُمْ اُذُنٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Kulaklarıyla güzel bir şekilde işitmiyorlar.
وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Diğer ay اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Onlar hayvanlar gibidir. Bel bilakis onlardan, onlar hayvanlardan daha aşağıdır buyuruyor. Onun için kişi Allah Teala'nın yaratmış olduğu nimetleri tefekkür ederse kendisini hayvanlardan ayırmış olur ve kendisini cennetine girmeye, cennete girmeye bir vesile kazanmış olur. Allah Teala cümlemizi Settar ismiyle örtsün, Gaffar ismiyle bağışlasın, Rahmeti ismiyle rahmet eylesin, Şafi ismiyle şifa versin ve Vahhab ismiyle ne gibi hayırlı isteklerimiz varsa onları versin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.